Ya iyi oynayan ya çok kötü oynayan.
Şimdi beyler.
Hep ayrı duruyor.
Ben şu soldaki evleri aldım ya.
Ben pembeyi aldım.
Marked a location.
Ben şu pembeyi aldım.
Pembe mi?
Bir ileriye aldım ben de o zaman.
Nereye gittiler?
Bilmiyorum hacı, ben göremedim.
Göremedim.
Ben göremedim.
Ben hiç bakmadım.
Hangarın
Onlar George Bull'a çakıldılar herhalde.
arkamızdaydılar ama kaybettim sonra.
Ya beraber oynarsak çok sıkıntı olmaz ama. Ya çıldıracağım ya.
Tamam, ben de arbalet bulduğuma göre rush'a çıkabiliriz.
Yani sen oynayabiliriz. Ben de oynayabilirim. <laughs>
<laughs> Oha. Kaç tane var la bot? Ana headshot da vurdum, düşmüyordu lan.
Usta desteğe git, desteğe git, usta desteğe git.
Nereye kafa atabilirim? Bekle bir kafa atacağım.
Büyük evdeler.
Evlere girmiş olabilir beyler.
Evdeler. Şurada adam var.
Watch out!
Gel gel.
Bekleyin, girmeyin. Girmeyin hemen. Baygın vermeyelim, tamam. Tamam, okey, hadi gidelim. Hadi gidelim.
George
Baygın vereceğim de.
Ben
önümde sıktı.
Abi açımız çok kötü ya.
Aynen, baygın verelim. Bir açı, güzel bir açı.
Nereye kafa
Aynen.
Beyler sağda
atsak ne olur kırmızı evin arkasına ya.
At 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 at.
Kafa mı atıyorsunuz? La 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 la.
At. Sıkıntı yok.
Çatıda.
Bize gerek kardeşim.
Hay atamadım bombayı. Bombayı atamadım ya. Çatıda adam.
Lan ne oldu canına? Bir numara.
Kanka bomba atar ki adam sıktı, dur. Bomba attı, dikkat et.
Ya.
Çatıda adam.
Aha sikeyim. Şeyde. Kilise de var ha, kilise dikkat et.
Yanımızdaki ev de var.
Tamam, kaskını aldım. Daha öyle yeşil bakamaz.
Kaç kişiler acaba ya?
Kaldırma yerine geldiğine göre büyük bir ihtimal 4'ü olmuştur artık.
Tamam hacı. Canı çok az. Bir de birinin canı çok az.
Kiliseye dikkat.
Abi bir tane bomba.
Biri merdivenin başında bekliyor beyler.
Kilisedekini bir görebilsem azıcık darlasam. Biri baygın yan ev. Çok güzel molotof tam yerinde.
O kilisedekini baydım.
Bitti yan.
Kilisedekini baydım.
Tamam tamam aldım.
Tamam, bunu rushlayalım bekle beraber.
Güzel attım. Bitti bitti bitti.
Beyler binaya giriyor muyuz?
Bitti la bitti.
Yo yo adam var.
Büyük ihtimal bitti. Yok bitmemiş.
Gitme de ya.
Biri daha var, biri daha, iki kişi.
Aşağı atladı. Harikasın.
Bitti.
Tamam.
Hayır abi.
Yo yo ölmüş olması
AVM var.
Emin misin?
Abi çek
lazım ya.
Bitti mi?
çek çek çek. Bitti.
Öldü öldü.
Bitti bitti.
AVM almadım.
Direkt öldü bu. Çek çek ben almadım. Sen çek.
Ya ben aldım kardeşim.
Birisi ne tarafta?
Bak köşeden bakıyor. Sol üst köşe işaretleyeceğim.
Tamam.
Marked a location.
Şurada.
Bu.
Evet çok güzel.
Ha, ben öldüreyim.
İşte bu.
Rushlayabilir miyiz?
İşte bu.
AVM nerede la? Üst katta yok ki hiç AVM.
Başlayalım.
Ben aldım, ben aldım.
Onu
Başlayalım mı? Başlayalım
Başlayalım ben
rushlayalım ya.
beyler ya.
burada M20 vallahi
Beyler başlayalım.
I got supplies.
başlamadık ya.
Beyler başlayalım. Beyler başlayalım.
M24 mi var? Gelip alıyorum.
Araba bizden. Bas bas bas.
3 numara kaldı. Gel gel.
Aga biz basalım diyoruz, loot yapıyorsun. Adam gitti 3 numara.
Gel gel gel. Bak gel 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 gel.
Ne yapıyorsun ya?
Kanki 7.62 arıyorum lan.
O zaten
Tamam da adam bak gitti oraya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Hadi. Hadi bas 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 bas. Solda aga, soldan git.
buggy var yine.
Şuradan oynayacağım.
Solda adam. Ben gördüm.
Allah'ın yine.
Sol.
Bırak bırak.
İndim ben.
Kal burada.
Neredeydi?
Gitmeyin hemen de aç. Önümüzde burada yakın.
Yerde yerde önümüzde.
Yakın.
Yakınımızda.
Bekle adam şeyde ya.
Tamam.
Kayanın orada. Baygın çektim.
Biri ben al.
Tam önümüzde.
Tamam, o kadar beklersek abi, o kadar yatarsak olacağı bu.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Abi. İki bıraktım işte, alacağım onu.
Kitlerini yattın dayı.
Yanlış bıraktım.
Abi acele etme gel.
Beyler dibimizde bir yerde adam var.
Bayılttım adamı bitirdim mi lan yoksa?
Bu öndeki nereye gitti? Enerjiye ihtiyacım var.
Ben bir tanesini bayılttım da.
Red zone abi. Bende var da. Bitti mi burası?
4 numaraya sıkan vardı da bilmiyorum ki.
Beyler sağdan gözüyle biri sıkıyor.
Red Zone'da diyor. Ben amına koyayım adam nerede? Ayakta
Güzel.
Ne ayak sesi? BSS. Aa gördüm bu taraf.
Enemies ahead!
Geldiğimiz ev. Geldiğimiz ev. Geldiğimiz ev. Can bırakmadı ya. Bir saniye içinde can bırakmadı.
Ben göremiyorum.
Bu nerede geldi? Sağdan da sıkıyor biri ya.
Ben de göremiyorum zaten.
Bu mini var ya mini. Sikeceğim ama.
Aga bu nasıl bir sıkış? Oğlum bu nasıl bir sıkış?
Marked a location.
Adam tam orada şurada.
Marked a location.
Arabayı alıp buradan çıkmamız lazım ya. Alabilir miyiz?
Bir adımla kurtardın. Bakalım bir dahakine bu kadar şans olabilecek.
Ha, dürbün lazım ya. Araba geldi.
Araba var, 8x var.
Enemies ahead!
6x var.
Araba geldi arkamızdan.
6x var vereyim.
Watch out!
Arabayı patlat.
Baygın. Bitirdin mi? Bunda da M24 var. Ulan herkes M24 almış.
Şimdi biz şu sağdakine oynamamız lazım. Biz arabayla bir şekilde.
Ona bir tane vurdum ama.
Bak şurada.
Aha gördüm.
Marked a location.
Öyle miniyle arkadan arkadan sıkılır mı? Bak yine arkadan yedim.
Beyler, Furi evde de adam var.
Hadi gidelim ya. Abi arada kaldık. Buradan gidelim ya.
Hele oynasın.
Ne güzel çatışıyorduk ya.
Ya kanka arka ön geliyor.
Duydunuz mu beni?
Duydum duydum.
Ha duyduk da.
Arkamızda Furi evde de adam var.
Hadi inşallah.
Drop mu var lan arkamızda? Ben mi yanlış?
Baygına bak satmışlar ha.
Baygını kaldırıyorlar mı?
Ona bir bak oraya bir satmışlar.
Oyna. Oyna bitirelim. Oyna bitirelim orayı.
Burada. Kaldırmış.
Araba.
Şey geldi.
Hop.
Kaçtı.
Nerede hızlı araba?
Kaçtı.
Kaçtı.
Kaldırmaya kaçtı. Kaldır.
Şuradan gitti.
Watch out!
Kitim. Kitim yok. Kit alayım şuradan bir tane.
Hı. Hadi gidelim, hadi gidelim.
Yelek hiç yok bende ya. Şuradan bir yelek çekebilirsem.
Ben de.
Yok.
Geldim. Benim de yeleğim yok ya. Ha 3 seviye verdim yeleği.
Abi bu ne?
Abi.
Ben anlamadım niye kadar
Bomba geliyor. Bomba hızlı bir.
Abi yakında adam var.
Adam.
geri aldım benim. Çok
Bas.
İşte kaldırdı adam nerede?
Abi alana oynayacağım.
Orada camper var abi. Orada bir camper var.
Evet yatıyor galiba da ayıkamadım ya. Evet kasmasa.
Tam önümüzde drop var beyler.
Marked a location.
Şimdi bitti dumanı. Şunun arkasında.
Marked a location.
Gördüm abi.
AVM almamışlarsa bir AVM gelir gibi geliyor bana.
Bir bakalım da.
Bak karşı tepede adam var. Araç var.
Enemies ahead.
Evet.
Daha doğrusu adam görmedim, araç gördüm.
Drop şurada abi.
Marked an airdrop.
Sana dürbün lazım. 6x vereyim sana.
Ben buldum buldum. Buldum buldum. Loot'tan buldum.
Varsa 6x.
Buldum buldum var. 6 da var 8 de var artık.
Ben bir drop yapıyorum.
Tamam, burada 6x var yerde.
Enemies ahead.
Burada 6x var.
Evet.
Yok.
Tamam abi burayı alacağız. Sıkıntı yok.
Arabaya takma, arabaya takma. Selamımız güzel.
Bir yerde kaldım.
Atamadım bombayı.
Patı patı gidiyor.
Aşağı indi biri. Buggy'nin arkasında. Canı yok onun.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Aşağı mı atladı?
Ay.
Lan ben eve çıktım, adam aşağı atladı ya.
Aldım onu.
Abi alanda değiliz. Diğer adam nerede?
Diğer adam yok. Bitti bu ya. Bunlar herhalde benim bildiğim.
Bir kişi daha olması lazım.
Daha benim bir ayak sesi aldım ya.
Arkaya dikkat et.
Arka gitti.
Harikasın ya.
<laughs>
Nasıl bir şeydi lan o?
Kalkana ihtiyacım var.
Beyler bayağı hızlısınız ya.
Şu kalkanı da alalım. Abi
Abi.
Ben şu binaya giriyorum, bana destek verin.
alana gitmemiz lazım. Bir dakika.
Tamam. Sıktığına pişman oldu adam.
Adam burada, adam burada beyler.
Hı hı. Bir saniye.
Beyler adam burada.
Tamam geldi.
Köşeyi molotoflayacağım.
Molotof çekti.
Ben attım ben.
Yok, çekti.
Sağ tarafı molotofladım.
Çıkma.
Sol tarafta.
Bomba var. Bekle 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 bekle.
Çok güzel. Abi alana oynamamız lazım.
Tepe tepe tepe. Falan. Tepe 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 araba.
Enemies ahead.
Alana bak sen, alana git.
Abi gitmemiz lazım bizim de ama.
Tepe araba.
Bol bol kalkan alabiliyorsanız alın abi.
Tepe araba.
Bir şekilde.
Bende var.
Alana gidin.
Tamam. Abi tamam, hızlı bir şekilde alana girelim.
Emre alana gidemem. Emre bırak, boş ver Emre.
Aynen aynen. Gel gel alana gel.
Bir oradan sıkmayın da. Oradan sıkmayın.
Sıkmaya başlarlarsa giremeyiz.
30 saniye var.
Oradan sıkmayın.
Fightlar biterse bize dönecekler.
Burada yakında bir adam var ama.
Abi 4 kişi kaldı.
Beyler biri şurada kalkanın orada.
Marked a location.
Yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tamam, hala fightlaştıklarına göre.
Bir saniye bir. Sessiz bir giriş yapacağım buraya.
Geliyorum abi, ben de yanındayım.
Geldiniz mi? Okey. Ha burada.
Değil mi?
İki baygın, iki baygın, iki baygın.
İkinci nerede?
Altta. O da bitti.
Beyler tek kaldı, o da aşağıda.
Solumda. Burada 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 burada.
Ya gördünüz mü?
Watch out!
Oyun bitti.
Yavrum benim.
Eline sağlık be. <laughs>
Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.